Start verildi ve uluslararası Malazgirt koşusu başladı. yedi numaralı Turbo beklenildiği gibi hemen liderliği aldı. Bariyer dibine doğru hamle yapıp iki boy farkla koşuyu force etmeye başladı. İkinciliğe altı numaralı General'ın ve iç kulvardan atak yapan bir numaralı Darya'nın gayretleri var. Koşunun son bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. yedi numaralı Turbo iki boy farklı liderini koruyor. altı numaralı General'ın gayretleri var. General'ın bir buçuk boy kadar gerisinde yine bir numaralı Darya üçüncülükte. Darya'nın iki boy kadar gerisine iki numaralı Norris Almori'nin gayretleri var. bin metre start yeri geçildi. Bunların iki boy kadar gerisinde üç numaralı Öz Haber koşuyor. Onun da iki boy kadar gerisinde dört numaralı Uçan Bey, daha sonra beş numaralı Aslan Amca. sekiz yüz metre start yerine de yine yedi numaralı Turbo önde geldi. Fark iki, iki, iki buçuk boy kadar. altı numaralı General onu çok fazla kaçırmamaya çalışıyor. iki buçuk boy kadar geride sekiz yüz metre start yeri geçirirken bir numaralı Darya, Darya'nın hemen sağısına iki numaralı Norris Almori hamle yaptı ve son viraja doğru geliyoruz. iki boy farklı liderliği koruyor yedi numaralı Turbo ve altı numaralı General'ın önünde son virajı önde döndü düzlüğe. Bariyer dibine yakın dönme avantajıyla iki boy farkla yedi numaralı Turbo önde çıktı. Son dört yüz metre artık aynaya. Orta kulvardan altı numaralı General'ın gayretleri var. iki boy kadar geriden iki numaralı Norris Almori de saldırıyor. Bariyer dibine yapıştı. Adeta iki boy farklı liderliğini yedi numaralı Turbo koruyor. altı numaralı General saldırıyor. üç altı boy kadar yedi numaralı Turbo önde son yüz metreyi de lider geçiyor. yedi numaralı Turbo bariyer dibini adeta kararttı yedi numaralı Turbo ve uluslararası Malazgirt koşusunu kazandı. altı numaralı General ikinci, iki numaralı Norris Almori üçüncü oldu. bir numaralı Darya dördüncü olurken aynayı dört numaralı Uçan Bey de beşinci geçti. Enternasyonel Malazgirt koşusunda foto yedi numaralı Turbo Halis Karataş'la buluyor.
Harika. <laughs> Biz de alkışlıyoruz.
Bravo Yüksel abi.
Evet. Harikasın.
Vallahi abi var ya, sanki o ana gittik, o anı hissettik.
Hep beraber internasyonel koşu heyecanını bize burada stüdyoda yaşattın.
Evet, evet benim için anlatmadığım ama burada detaylandırdığım bir koşu oldu. Sevgili Hakan Çakmak'ın önerisiyle oldu diyeyim ve bilmiyorum eskilere gittim.
Çok da güzel oldu.
Evet, doğaçlama oldu biraz, eskiye dal.
Yarışseverlerimize de muhteşem bir evet e, nostalji yaşattın diyelim.
Evet, evet.
E, ABDÜL'E İlkeli Sorular programımızın ilk yayınında sizlerle birlikteyiz.
Teşekkürler.
Hepinize mutlu geceler diliyoruz ByHorses T V ekranlarından.